Otomatik olarak mescitler, camiler de Beytullah'ın birer şubesi olması bakımından burada da Beytullah'tır. Peygamberimiz buna vurgu yapıyor. El mesacidü büyütullah, mescitler Allah'ın evleridir. Vel mümine, o evlere doluşan imanlı kesim de turistler de gelir, ziyaretçiler de gelir. Bu camiyle alakadar olan e, ne bileyim mimarlar da gelir, tesisatçılar da gelir. Onlar problem değil. Yani bu camiye giren imanlı kadrolar, müminune, imanlı kadrolar, züvarullah, Allah'ın ziyaretçileridir. Allah'ın misafirleri ve ziyaretçileri olduğu için siz şimdi diyelim Cuma'da bir sıklaştırma oluyor, kandilde bir yığılma oluyor veya bugün bir sohbette sonradan gelenlere kolaylık sağlamak için bir yer vereceksiniz. Şunu düşünün. Allah'ım senin evinde senin konuklarına yer veriyorum ben. Bu çok ince bir vuruş arkadaşlar. Allah'ım ben de her ne kadar evinin konuğuysam, misafirinsem de diğer misafir kardeşlerime senin evinde yer vermek için kımıldıyorum, hareket ediyorum. Böyle olursa ikide bir de zırt pırt hocaların sizi biraz yaklaşsanıza lütfen ne olur diye sizi zorlamasına gerek kalmaz değil mi arkadaşlar? Yani siz bu hevesli olun, siz bu gayretli olun. Yani namazda safta böyle kendini çekin, bir kişi daha sığsın veyahut da birisi size sokulmak isterse izin verin. Hiç rahatsız olmayın. Bana bir Müslüman kardeşim niye sokuluyor bu adam ya? Değil mi? Kardeş bildik, abi bildik, baba bildik, yaş oranı dede bildik, evlat bildik, torun bildik. Öyle kabul ettik, sokuluyoruz. Niye gocunuyorsunuz ya? Niye müminden rahatsız oluyorsunuz? Bazılar burnundan soluyarak, benzetemeyeceğim bazı varlıklara, burnundan soluyarak sıkıştırıldığında safı terk ediyor. Halbuki ne olur şöyle bir kardeş mantığıyla bakın ya. Tanıyın tanımayın. İmanlı kişiler sizin kardeşiniz olduğuna göre tanımadığınız bir kardeşiniz. Sanki gurbetteydiniz, babanız annenizi görmediniz, ufak yaşta götürdüler sizi. Döndüğünüzde babanız bir sürü kardeş daha yapmış. Annenizin kucağında bir sürü bebişler olmuş. Aa bu da mı kardeşim, bu da mı? Tanımadığınız kardeşleriniz. Tanımak şart değil. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah tanıtıyor. Bu yetmiyor mu size? La ilahe illallah Muhammedun Resulullah tanıtıyor. Kitabullah tanıtıyor, Beytullah tanıtıyor. Ya Allahu Teala'nın bu değerler manzumesine birlikte sahip çıkmanız, kabul etmeniz sizi aynı anne babayı ana baba kabul etmenizden daha kutsal.
Siz öyle büyük bir kardeşliğe imza attınız ki, Fadime ne kadar değerliyse Osman'la Fadime'nin çocuğuylasınız siz. Aynı anne babadan olmanız, Osman'la Fadime'nin evladı olmanız sizi kardeş yapıyorsa, onlar ne kadar değerliyse kardeşliğiniz o kadar değerli. Allah ne kadar değerliyse, Peygamber ne kadar değerliyse, kitap ne kadar Kur'an değerliyse, Beytullah ne kadar değerliyse, bu kutsallar manzumesinde Hazreti Allah'ın kardeşi ilan etmesi, Resulullah'ın kardeşi ilan etmesi, işi o kadar değerli kılıyor. Aklınızı başınıza toplayın. Hangi kardeşlik daha değerli ya? Yani Rabbim Allah diyenlerin, babam İbrahim diyenlerden, Peygamberim Hazreti Muhammed diyenlerin, anam Emine diyenlerin kardeşinden daha büyük değerli ol, bir konu olduğunu anlayamıyorsan zaten sen şu biyolojiye gömülmüşsün, fiziğe gömülmüşsün, sen kimyaya gömülmüşsün. Senin zaten iman daha yüreğine inmemiş, meddü cezir gelgitleri yaşıyorsun sen. Marmaris'teki deniz gibi iman çekilmiş senden. Tamam mı? Kayalıklara oturmuş senin araban. Deniz aygıtın kayalıklara oturmuş. Meddü cezir gelgitleri yaşıyorsun. Bir daha söylüyorum arkadaşlar. Büyük laflar etmiyorum. Büyük olan konuyu tazeliyorum. İnnemel mu'mine ihvetün ilanını Sure-i Hucurat'ta yapan Allah. Peygamberimizin de böyle böyle duygusal bir ortamda ve kunu ibadallah ihvana. Ey Allah'ın mümin kulları. Lütfen kardeş olun ya. Kardeşçe yaşayın. Kardeşlik yapın anlamına gelen talimatlarını hatırlarsanız ya Allahu Teala'da kardeş olduk biz. Peygamber'de kardeş olduk biz. Kur'an'da kardeş olduk biz. Kabe'de kardeş olduk biz. Adı İslam olan dine inanmanın, mümine Müslüman sıfatla donanımlara sahip olmanın en büyük şeref madalyonlarını almanın kardeşler olduk biz. Ve bu kafayla, bu yapıya, bu mantaliteyle ölürsek inşallah cennette sadece kardeş olmayacağız. Bir de cennette bu kardeşler topluluğu komşular olacağız. Cennet komşular olacağız inşallah.